Merhaba arkadaşlar, ORUÇOĞLU TV'ye hoş geldiniz. Bugün Calais'teyiz, Duisburg'a gideceğiz. Gördüğünüz gibi ekip kalabalık. Toplandık bu şekilde. Minik bir konvoy yapacağız arkadaşlarla, abonelerimizle. Şimdi yola çıkacağız. Yanımda Ömer arkadaşım var, eşlik ediyor bana. Diğer arkadaşlar da hoş geldi. Şu şekilde hepsini gösterelim tek tek. Şöyle sırt kamerasını çıkalım hızlıca. Çıkalım yavaştan.
Abi sen önden çık. Sen takip edelim.
Tamam, gel bakayım. Telsizden konuşma, bundan konuş.
Tamam. <laughs> Unuttum ben orayı.
İki yerden ses geliyor. Olmuyor böyle. Abonelerimizle çıkıyoruz yola arkadaşlar. Geliyorlar değil mi?
Aynen geliyor geliyor. Lord arkamızda.
Benim gibi çay almaya gitmediler umarım. <laughs> Oğlum ben rotayı işaretlemedim. Nereden gidiyorduk ya? Buradan sağa dönüyorduk.
Ölüm yoluna mı gideceğiz?
Yok ya, Duisburg'a gideceğiz.
Duisburg'a.
Sağa dönüyorduk buradan. Öyle hatırlıyorum. Evet, G29'la hayırlı yolculuklar.
Noel Baba da arkamızdan geliyor. Pilot aracımız da var.
Pilot mu var? Pilotu önden gönderseydik ya.
Aynen. Söyle geçsin istersen mikrofona sen.
Dur neyse. Şimdi şey yapalım. Şurayı bir dönelim hızlıca. Hop. Slow. Ne yapsın? Sıyırdı bizi. Evet. Lord arkamızdan geliyor. Ömer onun arkasından. 3 boy arkasından.
Sollama yaptı ve sağdan vurdu.
<laughs> Skoda geliyor.
Pilot arkada takip ediyor bizi. Aa Lord niye durdu?
Pilot aynen. Pilot arkadan geliyor.
Oo Lord vuruyordum az daha sana bu Lord.
Mesafeyi koruyun.
Şöyle bir sinyalimizi verelim.
Hadi ver ver, sinyal de ver.
Yani sinyal.
Arkadaşlar günden güne büyüyoruz. Bugün de özel 418 olduk. Çok teşekkürler herkese. Günden güne büyüyor kanalımız. Abone olup like atmayı unutmayın videolarımıza. Lord geliyor. Gel bakalım.
Oo. Lord seni geçti.
Lord'a bir korna çalalım. İsimleri de kapatalım da sıkıntı olmasın arkadaşlara.
Hadi kornamızı çal.
Sen de gel, yavaşça ilerliyorum ben. Bakalım bu yolda olaysız, inşallah olaysız bir şekilde gideceğimize inanıyorum.
İnşallah.
Her Duisburg yolunda bir sıkıntı yaşıyoruz. Birileri gelip bize çarpıyor. Ya sollamaya çalışıyor, üstümüze çıkıyor.
İnşallah sorunsuz biter. Pilot kankamız da sinyalleri açıp geliyor.
Şimdi burada yol verme muhabbeti var ama burada biraz Lord bekliyor.
Hı. Noel
Lord'a dikkat edin.
Noel Baba geç öne geç.
Baba geç öne geç. Noel Baba sen bizim önümüzden git.
Noel Baba sen bizim önümüzde.
Noel Baba. Şirin Baba bizim şey askerlik arkadaşım vardı Arif diye. <laughs> Buradan ona da selam yolluyorum. Arifciğim. <laughs> Ya içtimaya gireceğiz. Abi o şey, şu bir tane gözlüklü Şirin mi ne var ya, bağırıyor. Şirin Baba. Adam bak onun taklit, bak ben onun yarısını yapıyorum.
<laughs> Aynı sesini de yapıyor ha.
O bir taklit yapıyor. Şirin Baba, Şirin Baba. <laughs> Yemin kırıyordu bizi, gülmekten geçiriyordu ya.
<chuckles>
Adam var ya, harbi taklitçi. Sarıyerli Arif. Buradan ona da selam göndermiş olduk. Askerliğimizi de almış olduk bu arada.
Vay.
Sen askerliğini yaptın mı Ömer?
Tabii abi. Ben askerlik yapmadım.
Vay, nerede yaptın?
Ben tatil yaptım abi.
Nerede yaptın askerliği?
Azem bildiğim Balıkesir. Usta bilim Niğde.
Oo, oo iyiymiş ya.
Aynen abi, Batı'da yaptım. Ben tatil yaptım yani.
Buradan sağa mı gidiyoruz, düz mü ya?
Bir dakika. Haritayı bir işaretle istersen. Bir sağa çek istersen abi.
Arkadaşlar bir durun. Haritayı bir işaretlemem lazım. Bak bak hareketlere bak, neler yapıyorlar. Vallahi sıkıntı ya. Sağa gel bak, sinyal veriyorum sinyal.
Sağa gel. Gel.
Selektör yapıyorum, korna çalıyorum. Allah Allah, yapmayın öyle şeyler lütfen.
Lütfen konvoyu takip edelim. Olmaz böyle. Konvoy amirim.
Kaç kişi kaldık onu da bilmiyorum ama tekrar sağa döneceğiz.
Ay. Benim biraz <laughs> fren basma özürlülüğüm var da.
Buradan sola mı dönüyoruz?
Buradan sola döneceksin abi. Tekrardan o geldiğimiz yola gireceğiz bence.
Tamam, yapacak bir şey yok. Oradan sağa girmemiz gerekiyordu. Biz düz gittik. Şimdi burada da tırlar var. Biraz kapışalım bunlarla. Şş, oh, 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 şş, alo, ne yapıyorsun?
Oo.
Şeridine gitsene birader.
Ben bir
Bak ya, bak şeridinde gitmiyor. Uyuyor kesin ha, uyuyor.
ya arkadaş uykun geliyorsa çek sağa yat kardeşim, Allah Allah.
Ula ula ula.
Oh, wow, lo, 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 Lord ne yaptın?
Lord makasa girdi.
Oo.
Yemin ediyorum altında 106 GTI var sanıyor galiba. <laughs> Öldürecekti bizi. Lan vites. Ha, vites geçmedi.
Abi sen de durdun.
Ya benim vites geçmemiş ben. Devam ediyor sanıyorum ama. Lord, onlar nasıl hareketler kardeşim?
Alışamadın değil mi daha yeni direkt?
Gel bakayım.
Lord sakin ol şampiyon.
Lord sakin ol şampiyon. Yapıştır. Ömerciğim eline sağlık, güzel bir sev yapmış yine. Önüne Mercedes minyatürleri koymuş. Yalnız sadece solda bir küçük navigasyon olsaydı güzel olurmuş ama olsun yine de sıkıntı yok.
Ya.
Sen şimdi tarif edersin, biz gideriz. Büyük ihtimal ileriden bir yerden sağa döneceğiz zaten.
Şeyin
Tabelayı okuyamadık ya. Tabelada Duisburg yazmıyor. Farklı bir memleket yazıyor. Buradan sağa döneceğiz galiba.
aynen o dar yola gireceğiz şimdi. Şimdi dar yola.
Değil mi?
Aynen aynen tamam.
Sağa dönelim buradan.
Tek şerite düşüyor. Yol. Sinyal.
Yani sinyalleri veriyorum ben.
Arkadaş
Bana uysunlar yani.
geliyorlar geliyorlar. Noel Baba kayıplar ama.
Şirin Baba! Nereye gitti Noel Baba? Nereye sola döneceğim?
Yes. Bir dakika. Ay. Allah. Arkadaki bana vurdu. Ufak bir kaza oldu abi. Çok özür diliyorum.
İyi alıştınız ha. Vallahi bilmiyorum ben.
Aktoroslu yavaş gel.
Geliyor ya Noel Baba.
He geliyormuş aynen. Görmedim onu. Küçük arabası abi görünmüyor ki. <chuckles> İnilmez.
1, 2, 3 senle beraber 4 kişiyiz.
Aynen öyle. O Lord gene geliyor abi. Sağa kay. Sağa kay abi. Lord biraz tehlikeli geliyor.
Abicim bunun altındaki biz bu hayır anlamıyorum. Bu tırsa onun altındaki ne yani?
Yani şimdi bana bir 300 bastıracaklar. Yanından vız diye geçeceğim. Onu istiyorum.
Sese bak, adam bayağı iyi gidiyor ya maşallah.
Ben de iyi gelmemi ister misin abi?
Uy. Bunda tonaj var galiba hafiften ya.
Bir shift'e bir shift'e basmam yeter.
Acayip bir sesi var bunun. Oy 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 yavrum benim oy. <laughs>
Aa, çok güzel. Harbiden çok güzel de durdu yani.
Bir sağ bir sol yapıştı duvarlara.
<chuckles> Resmen
Tele mi takıldı, direğe mi takıldı, bir şey oldu orada ama tam anlayamadım mevzuyu.
Ben de
Tırdan da garip garip ses çıkıyor. İnşallah yolda dökülmez sağa sola. Ha kesildi. Anlamadım. Böyle sanki rötarlar açık gibi ses çıkartıyor. Motor yeni açılıyor galiba.
Yeni mi çıktı o tamirden?
Yani daha yeni kullanıyorum. Motoru ilk defa kullanıyorum ben.
Tamam işte açılmamış motor, sıfır motor var abi üzerinde.
Büyük ihtimal.
Açılır açılır.
Ya normalde simülasyon 1'de olsak buralarda full araba full trafik olurdu. Gidemezdik ama simülasyon 2 biraz daha sakin.
Aynen.
Ama orada da komik videolar çıkıyor yani onun şey var, artısı var.
Ya abi komedi resmen.
Simülasyon 1'de komik videolarımız var, onlar çıkıyor. Neyse az yavaşlayayım da arkadaşlar yetişsin bize. Bizden bir yudumlayalım.
Ben de bir sigaramdan duman çeken.
Çek çek. Çek ciğerlerin bayram etsin kardeşim, çek.
Yakandım. Bir de bir Müslüm Gürses girseydik iyi olur. <chuckles>
Alttan böyle alttan alttan. Ferdi, Müslüm, Cengiz.
Hangimiz sevmedik?
Çılgınlar gibi diyor.
Aynen.
Yavaşlayın diyor, arkada kaldı diyor. Doğru söylüyor. Yavaşlıyorum Ömer, frene bas lütfen. Yani bilmiyorum artık kaç yüz tonla geliyorsun. Fren nasıl tutmuyor? Balatan mı bitti? Anlamadım.
Yok ya ben dorse frenlerde biraz sıkıntı var. Onu bir servise götüreceğim. Bir Ahmet Usta'ya götüreyim de bir baksın ya.
Ben Rotterdam kullanıyorum. Dorse freni çok kullanmıyorum ya, bilmiyorum.
Kime yaptırıyorsun? Arabayı kime yaptırıyorsun? Ömer abiye mi?
Japon Nuri var. <laughs> Sanayide.
Oo.
<laughs>
<chuckles>
Ümraniye Çakmak Sanayi'de Japon Nuri var. Ona yaptırıyorum ben. Şş, alo.
O adam. Hello hello kankalar. Baba selektör de yaptılar.
Selam veriyoruz ya, selam alıyorlar sağ olsunlar Müslüman kardeşlerimiz.
Diye fazla selektör yapma cici kız. Aküm biterse vurdurmaya mahkum kalırsın.
Allah bilmiyorum artık, arkadakilere söylemek lazım onu. Şirin Baba geliyor mu? Şirin Baba!
Benim baba abi yavaşlayalım bunlar ne oldu?
Yavaş gidiyorum, 60'ta gidiyorum. Kaçta gideceğim daha?
Vallahi ben gazı kestim öyle gidiyorum. Daha hâlâ gelmediler.
Ya arkadaşın gelişi geliş değil ki, böyle bir öyle bir geliş yok yani.
Allah
Adam
bas bas abi bas. <chuckles>
öldürmeye geliyor böyle sanki şey gibi,
Uçak motoru var.
Hangi maçta, bir maçta İstiklal Marşı'nı çok sesli okudular da Alpay Kılıcı verin ben dalacağım bunlara, hani böyle Allah Allah edalarıyla geliyor bizi <laughs> kılıçtan geçirecek sanki o misal. Yapma gözünü sevdim.
Sollamaya kalkma. Birader sollamaya kalkma.
Gelsin herhalde, karşıda araba yok, navigasyon da yok, göremiyorum karşıdan geleni gideni.
Yok başka bir şeye bakıyor herhalde.
Bu yol doğrudur inşallah, doğru gidiyoruzdur. Gidiyoruz ama.
Evet. Doğrudur inşallah.
Tamam o zaman sıkıntı yok.
Diyor Şaban diyor bu yolun sonu bombok bir yere çıktı. <laughs>
Gelmeyin arkadaşlar yolun sonu. Mahmut Hoca.
Gelmeyin arkadaşlar.
Mahmut Hoca sen de mi okuldan kaçtın? <laughs>
<laughs> Ama var ya o adamın filmlerinin hepsi komedi ya.
Ya
İzledikçe sıkılmıyor insan.
yıllar geçse de hani gerçekten televizyonda çıktığı zaman sıkılmadan izlediğimiz birisi.
Allah rahmet eylesin ama çok iyi bir insandı.
Küfür etmeden insanları güldürebilen,
Güzel de Aynen.
hayır öyle dememiş.
PUBG izler misin?
Erkan Antepli misin? <laughs>
Toprak.
Öyle demiş. <laughs> Demin öyle yapıyordu. Erkan 27 Antepli misin? La 27 işte Antepli belli işte, ne soruyorsun? Ama bak 27'den sonra 28 geliyor kardeşim.
Toprak.
Giresun Şebinkarahisar. Tamam mı? Bunu da böyle yaz Aynen.
28 Giresun mu oluyor abi?
28, 28 buçukta Şebinkarahisar oluyor. Biz Şebinkarahisarlıyız. Elhamdülillah. <laughs>
81 neresi oluyor?
81 Düzce'ydi galiba.
Düzce.
82 Osmaniye.
80 Osmaniye.
Neyse Yusuf'cum, askere gidince öğrenirsin plakaları.
Uy, abi sende sanki bir ışınlanma oldu.
Öğretiyorlar mı abi?
Evet öğretiyorlar. Şafak sayıyorsun çünkü. Diyorsun 80 şurası. 81 burası, 28 Giresun, 29 Gümüşhane. Sayıyorsun ya tek tek yukarıdan aşağı. O yüzden öğrenmiş oluyorsun. Sen de öğrenirsin zamanla.
Hayırlısı diye.
Hayırlısı aynen. Askere gitmesen ama okuyacaksın sen.
Senin sinyal takılı kaldı galiba.
Yok abi ben askere gideceğim.
Askere gitmeyi düşünmüyorsun şimdilik.
Ya şu anda tabii ki değil. Yani 200 sene sonra falan giderim.
Aman abi.
Bak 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 bak. En sevdiğim yere geldik.
Üniversite sonra. Üniversite. Üniversite.
Tümseklerden geçeceğiz Ömerciğim, yavaş yavaş.
Aynen.
Tamam.
Seke seke.
Bak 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 bak.
Ben Duisburg'dayım abi. Gel.
Tamam geliyoruz.
Geldim garajındayım.
Çok kalabalık değilse of.
Biz de giriş yapmak üzereyiz.
Yavaş, çok sallama, düşürürsün bilyaları. Heh, yükü çok sarsmadan.
Fortif yüklüyorum ben şu an.
Hoppa. Kurtardık herhalde ya.
Abi oyun bana iki çıkarttı. Yine çık gir yapacağım.
Oyun sana kick attı, evet anlıyorum seni.
Evet.
Otelde buluşuruz diyeceğim de ben hakikaten navigasyon olmaması büyük bir sıkıntı. Alışmışız. Gözüm sürekli ekranda navigasyon arıyor. Ama yok. Maalesef. Gözlerim gidiyor.
Benim bir direksiyonda bir sıkıntı.
Ne, düz mü gideyim? Sende direksiyon mu var? Düz mü gideyim? <laughs>
<chuckles> Abi tam yüzümüze vurmana gerek yoktu.
Fakir, fakir. <laughs> Düz gidiyorum. Otel neredeydi?
Alıyorum abi.
Sola mı döneceğim? Düz gidiyorum. Otel neredeydi?
Otel neredeydi bir dakika?
Vallahi gidiyorum ya. Ha, otel yazıyor ya. Kocaman otel yazıyor ya.
Oteli de görmüyorsan ne diyeyim yani.
Vallahi körüm göz ya, yemin ediyorum. Işık mışık dinlemedim, girdim ama.
Abi direksiyon setim geliyor.
Oo, hayırlı olsun.
Aynen GT4 Driver alıyorum. Arkadaşım bir tanesi ikinci el.
Ha, hayırlı uğurlu olsun şimdiden Ömerciğim.
Direksiyon Tofaş direksiyon.
Sen bir yayıncı olarak zaten direksiyonun olması gerekiyordu ama nasıl yok onu da anlamış değilim. Bu kim lan? Sen misin? Hop. Şirin Baba geldi, Şirin Baba. Aa, Lord nerede?
Abi otobüs durağını çektim abi tırımı.
Hayır, şeye geleceksin.
Oyundan çıkıp geleceğim. Nereye? Otelin önünde var ya otobüs durağı.
Tamam, otele gel kardeşim.
Otobüs modumuz da var ha.
Otobüs modu da var ha.
Metro otobüsü.
Şuraya park edeyim adam akıllı. Geleyim sana.
Yanıcı madde var arkadaşlar. Dikkat edin. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Oruçoğlu TV'den hepinize selamlar. Hoşça kalın.